Hadi bakalım. Bugün kritik bir gün arkadaşlar. Bir arkadaşımız yukarıya çıkarken kalan 4 arkadaşımıza veda edeceğiz.
Belki de bu en uzun serüven bugün bitecekmiş gibi hissediyorum. Bunun endişesi var. Ceket de orada duruyor ama bitmemesi için elimden gelenin çok çok fazlasını yapacağım. Çünkü çok istiyorum.
Hedefim sağlam. Ben bugün o ceketi alacağım.
Oo paşam.
Şefim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Verin kahvesini beyimin.
Şef şöyle bugün...
O önlük en başta geldiğinden beri en başta duruyor. Bu sefer de sizi yormadan en baştan o önlüğü almak istiyorum.
Çok güzel bir tabakla karşınıza çıkmak istiyorum.
Bu işin şakası kalmadı. Son bir tane ceket kaldı. Ben de ceket giymeyi seven biriyim. O ceketi almak için savaşacağım.
Konseptimiz, bugünkü yemeklerimiz saray mutfağı olacak arkadaşlar.
Ben demiştim size.
Altın ceket için son gün. Bugün bir yarışmacımız altın ceketi giyerken kalan 4 yarışmacımıza maalesef veda ediyoruz.
Gözüm yandı şefim.
Bazı kişilerin bazı şeylerinde büyük sıkıntı var.
Son ceketi ben alacağım. Çok istiyorum.
Hedefim ilk turda yine birinci olarak çıkmak.
Ben bu tabakların hepsine daha önce hakimim. Hepsi yaptığımız yemekler. Soğanlama olsun, kavun dolması olsun.
Motivasyon tamamen altın ceket üstüne.
Kendi bilgi ve tecrübeme güvenerek bugün en güzel yemekleri yapmak istiyorum.
Bu çırpılmış yumurta gibi oluyordu değil mi ya?
Ya dalga mı geçiyorsunuz ya? Bütün yumurta kırıyorsun üstüne ya.
Hayır ya.
Son ceketi, en stresli ceketi kim alacak?
Açıkçası ben burada en iyi soğanlamayı senin yapacağını düşünüyordum. Biraz orada hayal kırıklığım var, açık söyleyeyim. Ayağına sıkmaya devam ediyorsun.
Bence bu gece en azından benim için senin iki tane en iyi yemek sensin.
Son altın ceket için son etap. Şu anda sizden istediğimiz şef tabağı, yani yaratıcılık tabağı da yine saray mutfağının esintilerini görebileceğimiz bir tabak olmasını istedik arkadaşlar. Neler geliyor neler. Herkes uçmuş. İnanılmaz yorumlar var.
Barbo, sakin. Sakin.
Hamur değil değil mi?
Görüyorsunuz beni.
Görsel çok şık. Çok şık görseli.
Fikir inanılmazdı. Saray mutfağına çok güzel bir selam çaktın.
Tabak çok başarılı bulundu.
Çok lezzetli bir tabak.
Alacağım.
MasterChef All Star Altın Kupa bu akşam TV8'de.